Ah sen de kıskandın, sinirden gittin, bir dünya alışveriş yaptın tabii biliyorsun.
Ben <laughs> hiç kıskanmadım ve sinirlenmedim. Tarzım değil. Farklı bir mizacım vardır benim. Öyle bir kalbim var ki Tony. Hani böyle yapışmaz bir tava gibi. Tüm kötü duyguları üstünden kaydırıyor.
<laughs> Yüksek bir ruhsun çünkü baby'si maşallah sana.
Allah nasıl özene bezene yarattıysa artık. Orasını ben de bilmiyorum.
Allah'ın bir hikmeti bu. Bir de hayatım hiç takma kafana. Ozan senin üzerine gül koklar mı?
<laughs> Gül değil, komple bahçıvanı kokluyor galiba şu an.
Olur mu aşkım? <laughs> Siz birbiriniz için yaratılmışsınız. Bak, hem nişanı tazeliyorsun, hem derhal iş ortaklığını hallediyorsun. Çünkü artık bizim şirkete de bir bereket gelsin ne olur. Bak Cengiz Bey'in de gönlü olsun. Yaşlılara yazık. seksen iki yaşında.
Cengiz amca.
Annem.
Aa, aman öyle mi? Hı.
Ben bakıyorum. Çok da hasta.
Hmm, geçmiş olsun. Nesi var?
Nesi yok ki? Burnunda et var, dişinde tartar var, yüzünde güneş lekeleri var.
Allah şifa versin. Zor tabii. Tamam tamam.
Bitmedi. Ayağında kronik topuk dikeni var.
<laughs> Diken demiyoruz Tony. <laughs> Aklıma şu bahçıvan kız geliyor.
Hayatım sen zeki bir kızsın. Ozan'dan vazgeçecek değilsin ya. Ay kim ki o bahçıvan? Bul bana bahçıvan kim ki bahçıvan? Aa bir şey yap rica ediyorum.
Hmm. Ben olsam ne yapardın Tony?
Çok sevdiğim bir filmden unutulmaz bir cümleyi yıllardır şiar edinmiş bir insanım. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını daha yakın tut.
Düşmanlarına daha yakın tut. Hmm.
Hı hı.
Hmm.
Hı hı.
Hmm. Hmm.
Hı.
Kolay gelsin Sedef Hanım.
Bayağı alışveriş yapmışsınız.
Ya evet. İyi geldi ama. İyi Sedef Hanımcığım, bence olmuştur orası. Siz bir de mutfağa bakın isterseniz. <laughs> Elinize sağlık. İyi, çıkarken kapıyı da kapatalım canım. Oldu mu? Allah belanı versin Ozan! Allah kahretsin seni! İnşallah o bahçeye çıkar ama bir daha giremezsin! Allah belanı versin senin! O bacakların çatır çatır kırılsın! Aa! Allah senin! Oturduğum yerden kalkama Ozan! Ay, bitti mi ya?
Ee, canım buraları bir daha bir bezle geçelim bence. İstiyor çünkü. <laughs> Mersi. İyi geldi. Kız bildiğin köylü gibi bir şey. Bizimki de ağzı açık ayran budalası. Öyle peşinden dolaşıyordu fino köpeği gibi salak.
Ay çok sıkıldım.
Ay ben de nasıl canım sıkıldı anlatamam. Geldim buraya bir alışveriş yapayım rahatlarım dedi. Yok kesmedi. Gittim eve bağıra çağıra beddua etti.
Beddua mı?
Lanet okuma anlamında.
Biliyorum anlamını.
Dedim Allah'ım inşallah ayağını kırar da öyle rintintin gibi kızın peşinde dolaşamaz.
Sonra deli ben oluyorum değil mi?
E gerçi benim bedduam da tutmaz ki ablacığım ya. E kalbim temiz. Demek Eskişehir'de ziraat okudunuz. Hmm. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba. Epey bir yoracağız sizi. Kış bahçesi olsun, iç mekan bitkileri olsun. Çok vaktinizi alacağız.
Hiç dert değil, zevkle yaparım.
<laughs> Ne güzel. Çok sempatik. İnşallah çok da iyi dost oluruz Melike. Hı? <laughs>